Geçen hafta 20 Ocak 2025'te yapay zeka dünyasında öyle bir şey yaşandı ki Wall Street'ten Silikon Vadisi'ne kadar herkes adeta şok oldu. Peki neydi bu kargaşaya sebep olan şey? Çin'den çıkan ve adını daha bir yıl öncesine kadar neredeyse hiç duymadığımız bir şirket. DeepSeek. Breaking news this hour on the Big Money Show. DeepSeek. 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 It's work, it's reasoning. DeepSeek. Düşünün bir sabah uyanıyorsunuz ve Apple'ın uygulama mağazasında birdenbire chat GPT'yi geçen yeni bir yapay zeka asistanı buluyorsunuz. Üstelik adını ilk kez duyduğunuz bu yapay zeka asistanı hem ücretsiz hem de performansı şaşırtıcı derecede iyi ve daha da önemlisi açık kaynak kodlu. Open Source. Yani indir kendi bilgisayarına ve hatta cep telefonuna kur. Sonra da dilediğin gibi kullan. Buraya küçük bir asteriks koyuyorum çünkü elbette kullandığınız donanıma göre belli kısıtlamalarla yapılabilecek bir şey bu ama yine de potansiyeli olarak çok önemli. İşte kimsenin beklemediği böyle bir şey birdenbire meydana geldi ve teknoloji